Merhaba. Sakın bana oda ahlakçılığı yapmayın. Ellerim niye oryantal gibi? Türkiye'de yaşamak gerçekten hiç stresli değil. Zor bir şekilde öğrendim bunu. Akupunkturcu, bakkalcı. <laughs> Dişlerimi böyle kırdım hep. Evet, terapiye başlıyorum. Neden bedavadan reklam yapıyorum? Allah'ım çok enerjiyim. <laughs> Böyle bir hikaye. Güzelliğimin top noktasındayım. O kadar sürdüm. Asla yapış yapış değil. Biraz oily gibi aslında. Derantalı. Ne kadar konuşasım varmış. Ben çok ışıltılı olacak. Çok. O zamanki arkadaşlarım da o zamanki arkadaşlarım demek ne kadar kötü. Zaten artık aşk acısı çekmiyorum. Şükürler olsun Allah'ıma. <laughs> Şimdi makyaj kanalına ne alaka oluyorsun, anladınız mı? Bunalımdan bunalıma sürüklüyor. Sürdüğümde de üç gün gitmeyecek büyük ihtimalle. Behzat Ç'yi dört kere bitirdim. O kadar çok çok dedim ki. Takınca takıyorum. Kafası geldi. Kaç yaşındayım abi? Bu. Yani Allah peygamber aşkına geri getir ya artık. Size ne diye sesleneyim? Bütün seslenmeleri almışlar. Kardeşim kınamayacaksın. Niye olduğunu da hemen söyleyeyim. Artık buna ne yaparsanız yaparsınız. Ne ara? <laughs> Ne, ne oldu şimdi? <laughs> Böyle şu, ya bomba gibi bir makyaj. Kendimi biraz da rockçı Serpil gibi hissediyorum. TikTok'uma girerseniz onu bulun ve sakın almayın. Ağzına sıçtım. Ayakkabımın altı koptu. TikTok'uma da gelin. Keşke detay verseydim. <gasps> Çok güzel. Çok güzel. Sana yine ben lazım. Bulamadım ve sinir krizi. Cheat day yaparım. Bir anda uçuyor. Allah Vural'a kolaylık versin. Çok güzel. Çok, çok iyi oldum. <laughs> Kendime biraz bakmak istiyorum. Kendimi de çok seviyorum. Gerçekten bence müthiş oldum. Sizi de öptüm.